Absolute Batman'in önceki bölümlerinde. Alfred son üç aydır Party Animals adındaki bir çetenin kaos yaydığını ve suç oranını yüzde yedi yüz artırdığını söyledi. Helikopterdekiler almaya geldikleri kişinin dünyanın en zengin otuz kişisinden biri olduğunu konuşuyorlar. Ve Joker ortaya çıktı. Party Animals'ları birer birer kesmeye başladı. Üstüne ağlar fırlattılar. Şaşkınca baktı ve bu sefer yakalandı. Hey, bu kendini kahraman sanıyor. Batman acı içinde bağırdı. Dostum, sen ana karakter bile değilsin dedi. Roman'ın adamı elinde alev silahı ile Batman'i yakmaya başladı ve Batman'i çatıdan aşağı fırlattılar. Ancak Alfred cehenneme gitmesini, ona bir daha yardım etmeyeceğini söyleyerek kızdı ve oradan ayrıldı. O sırada Roman Gotham'da canlı yayın başlattı. Sizler de sadece tepedeki büyük adamlar için çalışıyorsunuz. Her şey kabullenmiş, sadece onların daha zengin olması için çabalıyorsunuz. Doğru olanı yapıyorsunuz. Sırf onlar yanlışı yapabilsin diye. Batman teklifimi reddetti. Ben de hepinizi davet ediyorum diyerek tüm Gotham'a silah ve maske dağıttı. Dostlar, kısa bir hatırlatma, beğenmeyi ve hype'lamayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Videonun sonunda görüşürüz. Seviliyorsunuz. Keyifli seyirler. Şehirde kaos kol geziyor. Haberlerde Roman Sionis'in Gotham'a silah ve teknolojik maske dağıtarak Party Animals grubuna davet ettiğini aktardılar. Herkese evde kalmalarını ve kapılarını kilitlemelerini söylediler. Croc olanları izledi, bir ses duydu ve onları Party Animals sandı. Benim diyerek Bruce ortaya çıktı. Croc ona neler olduğunu sordu, yaraları görünce şok oldu. Ben Batman'im ve yardıma ihtiyacım var dedi. Yıllar önce Martha Bruce ve arkadaşlarını uyutmaya hazırladı. Bir şeye ihtiyacı olan var mı diye sorunca Harvey Eddie'nin biraz çekilmesini, böylece kendisine yer açılacağını söyledi. Bruce ve Selina'nın geniş alanda yatmasına sataştılar ve ikisinin birbirinden hoşlandığını söylediler. Selina utandı. Güldükleri esnada silahlı birisi içeri daldı. Martha'ya silahını doğrulttu ve Bruce hayır diye bağırdığı anda ateş etti. Aynı çığlıkla Bruce gözlerini açtı ve üzgün bir şekilde annesinin yanına gitti. Onun üzgün olduğunu görünce dizlerinde uyuttu. Günümüze geri döndük. Gordon ve Martha bu maskelerde neyin nesi diyerek şaşkınca baktılar. Bir grup onlara doğru yanaştı. Martha maskeyi takınca şok oldu. Çünkü baktığı yerde kişileri analiz ediyor. Hırsızlık için elli bin dolar, kundaklama için yüz bin dolar, saldırı için yüz elli bin dolar ve cinayet için iki yüz elli bin dolar teklif olduğunu gördü. Ayrıca karşısındakinin kimliğini de tespit edebiliyordu. Jim Gordon'un üzerinde bir milyon dolar ödül olduğunu gördü. Gordon Martha'ya hemen buradan gitmesini söyledi. Martha onun da hedeflerden biri olduğunu ve yardımcısı olarak onu terk etmeyeceğini söyledi. Metro göründü. İçerideki yolcu telefonuna Gotham şehri için tam kapanmanın yürürlüğe girdiği mesajını aldı. Durağa geldiği an silahlı adamlar onu karşıladı. Panikle onlara baktı. Telefonun diğer ucundaki arkadaşına polisi arayacağım dediği an maskelilerden biri onu kaptı. Oswald Cobblepot Bruce'a kızgın bir şekilde Batman olduğunu şimdiye kadar söylemediği için bağırdı. Bruce onları korumaya çalıştığı için gizlediğini söyledi. Artık ortada sır kalmadı. Croc onu yumruklamak, Harvey tutuklamak istiyor. Eddie ise haftalar önce anladığını ve Bruce'un bir aptal olduğunu söyledi. Selina ne düşünür kim bilir. Muhtemelen havalı bulacak diyerek uçağın içinde bağırmaya devam ettiler. Eddie'nin keşfine göre Black Mask'in ağı çok büyüktü ama aşağıdaki yata sızılırsa yerel sunucu çökertilebilirdi. Oswald onu dönüp almak için yeterli yakıtı olmadığını, buradan sonra yalnız olduğunu ve onu kurtaramayacağını söyledi. Sizden ya da başkasından beni kurtarmasını beklemiyorum diyerek kendini aşağıya bıraktı. Gecenin karanlığında yatın üstüne doğru süzüldü. D J o gelen ne lan dediği an Batman tepesine indi. Can simitlerinin olduğu kutuya baktı, birkaç tanesini aldı ve birini D J'ye taktı. Hey dostum bekle, belki anlaşabiliriz dediği anda tekmeyi koydu ve onu dışarı fırlattı. Seni öldüreceğim pis herif diyerek bıçakla birisi Batman'e doğru koştu. Batman onu tuttu, can simitlerinden birini taktı. Dur, ne yapıyorsun manyak herif, ben daha küçük bir çocuğum deyince Batman ona donuk bir bakış attı ve tekmeyi koyup denize fırlattı. Hey çocuk neredesin diye bağırarak bir kadın ortaya çıktı. Batman öfkeli bir şekilde ona baktı, kadın korkuyla denize atladı. Batman arkasından bir can simidi fırlattı. Martha ve Bruce eski fotoğraflara baktılar. Babasının uzun saçlı halini görünce Bruce şaşırdı. Annesi babasının The Movements adında bir müzik grubunda olduğunu söyledi. Bruce'un ilk adımlarını attığı bir fotoğrafa ve arkadaşlarıyla çekildiği başka bir fotoğrafa baktılar. Bruce üzgün bir şekilde bunun babasının öldüğü gün çekildiğini söyledi. Günümüze geri döndük. Martha silahlı gruba ne kadar tehdit ederlerse etsinler maskeyi onlara vermeyeceğini söyledi. Gordon da silah doğrultup geri çekilin dedi. Bu ne ironik, tüm bunlar senin döneminde oldu Gordon diye bağırdılar. Martha, Batman'in yayınını görmediniz mi? Black Mask'in istediği şey şehrin kaosa sürüklenmesi. Tüm bunlar lanet bir oyun, kazanmanın tek yolu oynamamak dedi. Maskeli biri ona silah doğrulttu ve onların değerlerine baktı. Martha ve Jim için bir milyon dolar, adam için ise işe yaramaz ibaresi çıktı. Bir uçak göründü, bunu yapma diye bir ses duyuldu. Alfred kızı Julia'yı Gotham'dan götürmeye çalışıyordu. Julia burada bir hayatı olduğunu ve gitmek istemediğini söyledi. Alfred şehrin şu an tehlikeli olduğunu, onu korumak için bunu yaptığını söyleyince Julia bu uçak kalkarsa artık bir babam yok dedi. Pilot kalkış için izin olup olmadığını sordu. Alfred evet diye cevap verdi. Batman'e geri döndük. Black Mask bağırarak üstüne atladı. Batman tekmeyi indirdi. Anlamıyorsun değil mi?
Gelen şeyi durdurabileceğini mi sanıyorsun? Sana şunu söyleyeyim dediği an Batman saldırdı ve onu içeri fırlattı. Yerdekini aldı, hadi konuşmaya devam et diyerek onu yumruklamaya başladı. O kadar sert vurdu ki alt kata düştüler. Söyle, hadi bir daha söyle. Bana önemli biri olmadığımı anlat. Ah, buna bayılıyorum diyerek yumruklamaya devam etti. Roman orada bulduğu halatı Batman'in boğazına doladı ve onu boğmaya başladı. O anda Bruce'un aklına annesiyle anısı geldi. Black Mask domuzlar hakkında yalan söylediğini, asıl sevdiği şeyin son ana kadar savaşmaları ve çığlık atmaları olduğunu, bundan haz aldığını anlattı. Bruce annesinin işler ne kadar zorlaşırsa zorlaşsın baban her zaman umutlu kalırdı sözünü hatırladı. Dişlerini sıktı ama en çok senin için umutluydu lafını anımsadığı an bağırarak yarasa kulaklarını Black Mask'in kafasına geçirdi. Gordon ve Martha üzerlerindeki kişi başı bir milyon dolar ödül olduğunu görünce şok oldular. Black Mask Batman'e manyağın tekisin, ne başlattığının farkında bile değilsin diye bağırdı. Batman onu denize fırlattı. Gordon'lara döndüğümüzde Martha yerine onu vurmayı konuştular. Batman içeride ilerledi. Martha yüzlerini gördüğünü, eğer onu vururlarsa bunun bedelini ödeteceğini söyledi. Gordon ne yapıyorsun diye bağırdı. Martha onu vuracaksanız benimle başlayın dedi. Batman bombanın pimini çekti ve orayı patlattı. Martha'ya silahını doğrulttu. Bruce'un aklına annesini kaybettiği rüyalar ve arkadaşlarıyla çekildiği fotoğraf geldi. Batman merkezi patlatınca bir anda başlarındaki ödül sıfıra indi. Batman kendini yatın dışına attı. Martha birine yumruk attı ve Gordon'a sarıldı. Batman suyun içinde yaralı bir şekilde süzülürken aracı ona doğru yaklaştı. Alfred ortaya çıktı. Ben bu şehirde kalıyorsam sen de kalıyorsun diyerek onu kurtardı. Ve şimdi seni toparlayalım dedi. Efendim bölüyorum ama Roman Sionis'in raporuna göre Gotham'da küçük bir aksaklık olmuş. Farkındayım. Zamanı geldi. Bana beyni getirin diyerek Joker ortaya çıktı. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik ve sonunda Joker ortaya çıktı. Bakalım olaylar nereye gidecek? Gerçekten bu seride en merak ettiğim olaylar Batman'de. Sizler bu bölümü nasıl buldunuz? Düşüncelerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca ilk defa seriye bu videoyla denk geldiyseniz mutlaka Superman ve Wonder Woman'ın hikayesine bakmanızı öneririm. Bir de aranızdan biri şu gariban Batman'i filmler ve filmler Ta Ulukaya'ya göndersin. Belki bu halini görünce parodilerinde artık karakterin yakasını bırakır. Neyse, Wonder Woman ve Superman'in de yeni bölümü gelecek. Ayrıca Doktor Doom'un da yeni bölümü gelecek. Son olarak bana da ilk defa bu videoyla denk geldiyseniz Injustice ve Dark Multiverse serilerine bakmanızı kesinlikle öneririm. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.